Arkadaşlar harika yılbaşı süsleri var. Ahsen. Elindeki ne Ahsen'cim? Ve biz bir çam ağacı süsleyeceğiz yılbaşı için. Ahsen çok istedi. Çok.
Açalım mı?
Aç bakalım Ahsen sen onu, bakar mısınız arkadaşlar? Dondurma yılbaşı süsü ağaç için. Sonra bu ne? Donut da var ve harika bir pasta. Bakalım nasıl olacak. Ahsen açıyor şimdi yılbaşı ağacını kutusundan çıkaracak. Biz de bu süsleri takacağız ona. Ahsen açabildin mi? Ahsen bakalım. Aa, harika, açıyor açıyor, geliyor geliyor. Evet, yılbaşı çam ağacı açıldı arkadaşlar da. Nasıl acaba açılacak bakalım. Ahsen bir fikrin var mı, bunu nasıl açacağız? Ha?
Burada ismi var.
Benim hiçbir fikrim yok bunu nasıl açacağımıza dair ne yazık ki. Hemen bakalım bunun neresinden açılıyormuş. İçinde bir şey var mı? Hemen dur bakalım. Hı. Diyor ki bu var bu var, böyle açarsınız diyor. Bu şekilde açılır diyor. Evet. Bacaklarını takarsınız diyor. Ama bunlar ne? Bakalım arkadaşlar, biz şunu hemen nasıl?
Halledelim.
Hemen halledelim bakalım Ahsen. Tak bacaklarını. Bak burada gösteriyor. Burada gösteriyor. Bacaklarını buralara takacaksınız. Şöyle.
Ters mi yaptım?
Ters yaptın. Bakayım. Hayır. Bu şekilde takacaksın. Heh, buraya koy bacaklarını. Tak. Hayır olmadı. Buraya tak.
Böyle.
Hı hı. Böyle yerleştirdik ya arkadaşlar. Şimdi bu dallarını böyle açacağız bunları. Çam ağacının dallarını açacağız ve bütün bir çam ağacı olacak. Ahsen aç bakalım. Hı. Sen o tarafı, ben bu tarafı, tamam mı kızım? Hadi bakalım yapalım birlikte. Evet Ahsen. Çam ağacını bitirdik. Hemen bakar mısınız arkadaşlar? Ahsen yan yana dur bakalım çam ağacınla kızım. Senden büyük mü? Tam olarak Ahsen'in boyundan azıcık birazcık küçük. Şimdi ne yapma zamanı? Süsleri takma zamanı. Ahsen önce dondurmayı takıyor. Dondurmayı takacak. Evet. Işığımız da var buna. Değil mi? Perdemizde ışığımız var. Onu da bu ışığa takacağız. Adem de geldi.
Aden alma dondurmayı. Şöyle şuraya tak kızım onu da. Böyle her yerinde olsun. Aşağıya da takarsın. Neyi takıyorsun şimdi? Donut'u takıyor. Ters takma. Ha. Bakayım. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Şöyle gel. Şuraya takıverelim hemen. Donutumuzu. Donutu çok severim. Ah sen. Şu bana.
Şuna bakın.
Dur. Döküşü. Ah. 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 Aden düşürdü. <laughs> Aden ağacı devirdi arkadaşlar. Hemen düzeltelim ki bir şey olmadı ki. Aden çok korktu ama. Onu da yaptık ah sen. Başka? Başka ne var? Oha, oha. Dev bir ev pasta. Bir göster bakalım. Kocaman bir ev pasta. Şimdi sırada o var. Onu nereye asacaksın? Onu nereye asacaksın kızım? Bakalım. Onu da en tepeye, hak ettiği en güzel yere asalım arkadaşlar. Bakar mısınız? Oraya as. Heh. O da oraya. Nasıl oldu? Bu bir yılbaşı ağacı. Pastalı mastalı, süslü müslü. Harika bir yılbaşı ağacı oldu. Bakar mısınız? Ahsen? Nasıl bir yılbaşı ağacın oldu senin? Nasıl oldu?
Bu neydi, süs yapalım mı?
Bir şey düştü galiba. Harika oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Ahsen'in yılbaşı ağacında kocaman kocaman pastalı yılbaşı.
Gel buna da süs yapalım. Buna da süs yapalım.
Nasıl yani? Nasıl yani? Harika oldu. Bazı şeyler daha takacağız. Daha ışığını da takacağız ve burada ışıl ışıl yanacak Ahsen, değil mi?
Işığı yakalım mı?
Işığı çok orada düğmesi var. Onları söküp buraya takacağız. Çok güzel yanacak. Tam Ahsen boyunda bir çam ağacı. Harika oldu arkadaşlar yılbaşı için. Heh, oraya mı koyacaksın? Orada mı duracak?
Evet.
Tamam, orada dursun.
Dur, ışığı yakalım mı arkadaşlar?
Yak bakalım arkadaşım.
Yani yansın bakalım.
Yansın bakalım, yakabilecek mi Ahsen ışığı? Şarjı doldu mu ki? Şarjı bitmişti onun. Bir yak bakalım. Bas düğmesine. Öbürüne bas.
Öbürü yok ki bu.
Diğer düğme. Heh. O. Bas.
Bastı.
Ahsen bunun şarjını takmamışsınız.
Şarjı bitmiş.
Şarjı bitmiş arkadaşlar. Onun şarjını doldurduktan sonra takacağız.
Kapat.
Harika oldu.
Kapat kapat. Kapat lambayı, yansın.
Tamam o zaman. Lambayı kapatayım, yansın bakalım. Yanmadı. Yanmadı Ahsen, onun şarjı pili bitti. O yüzden. Güneşten doluyor. Harika oldu arkadaşlar. İşte bizim yılbaşı ağacı süsleme şeyimiz de bu kadardı videomuz. Hoşçakalın.